Lan.
Elraenn Elraenn Elraenn. Discord Kerim. 1300.
<laughs> Bırak oyunu. Hay bir de konuyla alakası yok verdikleri tepkinin. <laughs> Bak bak.
Discord Kerim. 1371. Seviliyorsun kral.
Yarrağı yedik.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor.
Oh! Oh yaladı.
Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Onu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor.
Ya kanka.
Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Onu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Kara gümrük yanıyor.
Ya şu Karagümrük şarkısıyla da rap yapmazsın ya. Aa, check it out. Aa, Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. <laughs> Kardeşim kusura bakma 2,5 ay önce görmediğim için. Oysa ki bu önemli anı benimle paylaşmanı çok isterdim. Elraenn seni seviyorum. Elraenn tabii her zaman olduğu gibi. Aşkım Discord. Bu arada adamlar doğru yazmış yine. Bizim hala Türkiye'de yazamayanlar var. 137 seni çok seviyorum ama konuşma stilleri çok iyi ya. Hani kaç tane video çek, kaç para kazanıyorlar günde acaba böyle ya? Elraenn Zenciler Ganalı'nın arkadaşları tarafından tacize uğruyor. Full izle 4K. İki önce de demiş ki reis sana videoyu bağış olarak attım, bakmadın, chatte attım, ban yedim, <laughs> kaldırırsan sevinirim. Twitch nickim Kerim Aydın. Herifin hayatı sikilmiş. Bir tane video çek. Bekle açmışlardır herhalde. <laughs> Kara gümrük yanıyor polis. Bir de en arkada biri var, o çok iyi. Bak bu en az parayı alan. Bak bunlar öncüler. Bak şuna bakın sol arkadakine.
Beni duymuyor, onu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Ey Allah'ım ya. Teşekkür ederim. Kesene bereket kardeşim. Abi o bana küfür etti videosunu açmayınca o yüzden banlamış. Banlıyorum geri. <laughs> Çaycı ya.